Yoksa ne kardeş?
Lan! Kaybol! De ki, dayı sizi bekliyor. Lan! Dayı mısın?
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem. Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş? Mesele öldürmekse eğer, hemen öldürmek kolay. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil. Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Hainler kafalarını kaldıracak, Ali o kafaları koparacak.